Başla. Merhabalar. Ee, Sivas'ın yöresel lezzetlerinin dijitalleştirilmesi projesi kapsamında bugün Altınyayla'dayız. Ee, Altınyayla'da Kadın Girişimciler e, Kooperatifindeyiz. E, bugün burada e, üzümlü yemeğinin yapılışını e, göreceğiz. Yemeğin e, tanıtımı ve yapılışı için e, yanımızda Mevlüde Hanım var. E, Mevlüde Hanım bize yemekten bahsedecek, nasıl yapıldığından bahsedecek. Sonra e, yapılış aşamalarına geçeceğiz. Ee, öncelikle yemeğin malzemelerinden e, başlayalım. Nasıl bir yemektir, e, neler kullanılır vesaire bunları bir sayalım.
Yemeğimiz yöresel bir yemektir. Eskiden beri düğünlerde yapılan yemeğimizdir. Bayramlarda da yapanlar vardır. Yağlı, az yağlı kuşbaşı kullanıyoruz. Bir kilo kuşbaşımız var. Yarım kilo iri üzüm. Tereyağımız, tuzsuz tereyağı, şekerimiz ve az bir şey tuz atıyoruz. Üzerine suyunu ekleyerek pişirmeye bırakıyoruz.
E, ön bir işlem yapmamız gerekiyor mu bu yemek için?
Önden etimizin haşlanmış olması gerekiyor ayrı bir düdüklüde. Eşi etimizi hazırlıyoruz, haşlıyoruz. Daha sonra pişirme, döşeme aşamasına geçiyoruz.
Ne kadar haşlıyoruz etimizi?
Etimiz bir kırk beş dakika, kırk dakika haşlansa yeterlidir.
Bir saat civarı uygun olur.
O şekilde pişmesine bağlı.
E, haş,
Çok pişirilmeyecek yalnız, böyle eziş büzüş de olmayacak etimiz ki çünkü üzümle de pişirilecek tencerede yarım saat. Suyunu çekene kadar da bir yarım saat tencerede pişecek.
haşlandıktan sonra tencereye nasıl bir e, pişirme işlemi uyguluyor- uyguluyoruz? Nasıl koyuyoruz mesela?
Katmanlar olarak önce etimizi, haşlanmış etimizi sırayla diziyoruz. Sonra üzerine aynı eşit şekilde üzümümüzü ekliyoruz. Bir et, bir üzüm, aralarına şeker serpiştirerek üzerine daha sonra tereyağımızı ekliyoruz. Az bir şey tuzumuzu ekleyip suyunu az, üzerini kapatacak şekilde, hafif kapatacak şekilde suyunu ekleyip yarım saat pişmeye bırakıyoruz.
Tamamdır. E, şimdi yavaş yavaş yemeğimizin yapılışına geçelim.
Etimizi haşladık. kırk beş dakika hazırlandı. Fazla pişmeyecek, dağılmasın. Çünkü üzümle de tekrar tenceremizde pişireceğiz.
Bunu yerleştirme şekli, önce üzümden alıyoruz. Tenceremizin dibini dolduracak kadar bir sıra halinde yerleştiriyoruz. Daha sonra eti de aynı şekilde üzümün üzerine kapatacak şekilde yerleştiriyoruz. Üzerine iki kaşık kadar bir şeker ekleyeceğiz. Şimdi tekrar üzümden alıyoruz. Aynı şekilde üzüm de serpiştiriyoruz. Tekrar etimiz. Bu arada etimiz sırt etidir. Biraz yağlı olacak etimiz. Kolay pişen bir et olacak. Üzümlü annem ilk yaptığında hani ben ilk görünce yemem zannettim. Hani şekerli ve tuzlu ne alaka? Bu yenilir mi? Güzel olmaz diye düşünmüştüm. Yediğimde çok beğendim. Eminim ki siz de aynısını düşünmüşsünüzdür. Siz de beğeneceksiniz. Şekerimiz tamam. Az bir şey tuz ekliyoruz. Daha sonra tereyağımız. Tereyağımız tuzsuz tereyağı olacak. Eti haşlarken de tuz eklemedik. Tuzlu olmayacak. Azıcık bir tuz ekliyoruz. Zaten etin kendi yağı da var. Tereyağımızı da ekledik. Lezzetine lezzet katılsın diye. Suyunu da üzerine kapatacak şekilde suyunu ekliyoruz. Çok fazla da sulu olmayacak. Çünkü etimiz zaten pişmiş. Sadece üzümler kıvama gelecek kadar birlikte pişecekler. Bir yarım saat pişmesi yeterli olacaktır. Bu kadar su yeterli. Şimdi pişmeye hazır yemeğimiz. Hazırladık üzümümüzü, ocağa aldık, pişmeye bıraktık. Yarım saat veya pişme e, üzümünün kıvama geldiğine bakıyoruz, suyunu çektiğine bakıyoruz. Eğer suyu çekmediyse bir kırk dakika pişmesi gerekiyor. Yarım saat veya kırk dakika aralıklı pişecek. Yemeğimiz hazır. Pişirdik yemeğimizi. kırk dakika kadar kaynadı. Suyunu çekti. Şu an servisini yapacağız. Servise hazır. Harika görünüyor. Üzümleri de pişmiş. Etimiz zaten haşlanmıştı. Üzümle birlikte de kıvamını aldı güzelce.
Evet, servisimiz hazır. Üzümlümüz. Yiyenlere afiyet olsun.